Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bağda bir gün geçireceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda ateşimizi yaktık. Yanmaya devam ediyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi bağda mis gibi kahvaltımız hazır. Şimdi kahvaltının keyfini çıkaralım.
Ayağını da tasta yıka.
Semaverde çayımız ağır ağır demlenmekte. Merhaba arkadaşlar, şimdi biz kendi imkanlarımızla zeytin ağacına minik bir salıncak kurduk böyle. İlk önce ipimizi ağacın tepesinden bağladık merdivene, ben çıkıp bağladım daha doğrusu. Sonra altına da bir düğüm attık ve üstüne minder serdik. Böylece salıncağımız olmuş oldu. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel sallanıyor.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdunda.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle gördüğünüz gibi böyle bir ateş yaktık. Bu ateşin üzerinde Kahramanmaraş'a özgü olan sumak ekşiyi kaynatacağız. Şimdi ateşimizi hazırlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, şimdi Maraş'ın en hamarat kadınlarının birinin yanındayım. Kendisi benim yengem olur. Şimdi sumak ekşinin nasıl yapıldığını bize öğretecek.
Evet, yazdan kalan birkaç tane ağaçta birkaç parça eşki kalmıştı. Onu topluyoruz. Şu an güneşte çıkartmamız lazım ama güneş olmadığı için biz de kaynatarak yapmaya karar verdik. İşte işlemlerimizi ilk önce ıslatarak başlıyoruz böyle. Belirli bir miktarda su koyuyoruz. Bir 15-20 dakika kadar bekletiyoruz. Ondan sonra böyle ovuyoruz. İçindeki ekşinin şeyini suya bıraksın diye. Ondan sonra da sıkıyoruz. Sıktıktan sonra da süzme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde sıkarak tortunu sudan ayırıyoruz. <laughs> Ayırıyoruz. Bir torbaya bırakıyoruz. Bu tortları daha sonra az bir suyla biraz daha bekleteceğiz. İçindeki kalan ekşiyi almak için.
Ve bunun tortunu da en son, bu gördüğünüz posasını da en sonda eşki külü diyoruz. Pevrazlarda kullanılan bir baharat türü yapıyoruz kendimiz evde. Bunu seriyoruz, güneşe kurutuyoruz. Robotta öğütüyoruz. Biraz kaya tuzuyla tatlandırıp eşki külü oluyor. Bu suyumuzu da oradaki gördüğünüz kazan tencerenin içine, ateşte kaynayan tencerenin içine bırakıyoruz. Maraş'a özgü olan ahıt ekşi dediğimiz sumak ekşisi oluşuyor. Ve yemeklerde kullanıyoruz. Evet, az önceki tencereye koyduğumuz ekşinin suyunu, yüzünde oluşan böyle posalar var. Çamurları alıyoruz, temizliyoruz. Kaynayıncaya kadar yüzüne çıkıyor. Bu çamurdan ayırtıyoruz. Geriye kalan duru suyunu da ekşi olarak kullanacağız. Ve bu şekilde çamurunu yüzünden aldığımız ekşiyi kaynaya kaynaya koyulaşacak. Koyu olmasını bekliyoruz. Bu kaynatmış olduğumuz ekşiyi koyulaşıp katılaştıktan sonra tepsilere alıp biraz güneşe koyuyoruz, havalandırıyoruz. Ondan sonra şişelere bırakıyoruz. Kullanmaya hazır.
Yengeme teşekkür ediyorum sumak ekşi yapımını bize anlattığı için. Ekşimiz koyulaştıktan sonra şişelere doldurulup Kahramanmaraş'ın kendine özgü yemeklerine lezzet katmakta. Arkadaşlar, burada videoma son veriyorum. Bize afiyet olsun. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve daha fazla güzel videoları gelmesi için bana destek olmayı unutmayın.